Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere uzun zamandır yapmadığım lif göstereceğim. Bu model çok hoşuma gitti. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde ilmek yapıyorum. Sonra zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektikten sonra ilk yaptığımız zincirin içerisine bu şekilde tığımızı batırarak şöyle bir halka oluşturuyoruz. Sonra bir tane zincir çekerek şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz ve halkanın içerisinden şöyle ilmeklerimi şöyle 2, 3 defa bu şekilde çıkartmış oldum. Başındaki uzattığım ilmekle beraber 4 defa olmuş oldu. Sonra 3 tane zincir çekiyorum ve tığın başına dolayarak tekrar halkanın içerisinden bu şekilde uzun uzun ilmekler çıkartıyorum. 3 defa da çıkartabilirsiniz, 4 defa da çıkartabilirsiniz. Açıkçası ben bazılarında 3, bazılarında 4 olarak yaptım. Ama sabit olsun derseniz siz 3 veya 4 olarak uygulayabilirsiniz. Benim bazı iplerim kalındı, bazıları inceydi. Onun için bu şekilde yaptım. Şimdi bu şekilde yaptığımız işlem çoğunuz biliyorsunuzdur artık. Fıstık. Bu yaptığımız böyle kabarcıklı olan şekillere fıstık deniliyor. Arasında şimdi 3 tane zincir çekerek bu şekilde 8'e tamamlayacağız fıstıklarımızı. Ve 4 defa da çıkarttığım ilmeklerimi topluyorum. Arasında 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde 4 tane daha aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam belli olmuyor ama 8 tane fıstık yapmış oldum. Sonra bu şekilde yine 3 tane zincir çekerek şöyle kaydırma tekniğini birleştirdim. 2 fıstık arasındaki boşluğa sık iğne yaparak tekrar ilmeğimi uzatıyorum ve yine fıstık yapıyorum. Arasında 2 tane veya 3 tane fark etmez zincir çekiyoruz ve tekrar fıstık yapıyoruz. Yine 2 tane zincir çekerek hemen yanındaki araya bu şekilde iki fıstık arasında bir tane fıstık yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum.
2 zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Buraya da yine bir tane fıstık yapıyorum. 2 zincir çekerek aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde her boşluğa ikişer tane fıstık yaparak bu şekilde sayımızı 16'ya çıkartalım fıstık sayısını. Sonrasında şöyle birleştirelim. Şimdi bir tane zincir çekerek yine iki fıstık arasındaki boşluğa geliyorum. Önce kaydırma tekniği yaptım. Sonra bir zincir çektim. Sonra yine fıstıkla devam ediyorum. Şimdi bu sefer eksiltme işlemi yapacağız. Yani şöyle iki tane fıstığı aynı anda toplayacağız. Arasında 3 tane zincir çektim. Şimdi aynı boşluğa bir tane daha bu şekilde fıstık yapıyorum. Bunu kapatmadan hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Buraya da yine böyle eksiltme işlemi yapmış oldum. Arasında 3 tane zincir çekiyorum. Böyle ters V şeklinde almış oluyor. Bakın önce aynı yere fıstığın yarısını, yani fıstığın bir tanesini, sonra diğer boşluğa ikincisini yapıyorum. İkisini aynı anda topluyorum. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettireceğiz. Yani aynı yere aslında iki tane fıstık yapıyoruz ama hemen yanındakiyle birleştirerek yapmış oluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine devam edelim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Sonra son olarak şöyle bakın, hem başladığımız yere hem de sondaki olan yere tekraren böyle fıstık yapmamız lazım. Şöyle birincisi, sonra da diğeri, hemen yanındaki başladığımız yere ikinci fıstığı yapıp aynı şekilde böyle topluyoruz. Ve sonrasında şöyle yine kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi bir sıra daha yapacağız. Şöyle bunun tam tersini uygulayacağız. Yani normal V şeklini yapacağız. Alttaki ters V'ydi. Buradaki normal V olacak. Şöyle önce bir fıstık yapıyorum.
2 tane zincir çekiyorum. 3 de çekebiliriz. Hani genişlediği için dairemiz büzüşmesin diye 3 tane çektim. Siz el yapınıza göre 2 tane de yapabilirsiniz zincirinizi. Şimdi aynı yere 2 fıstık yaptıktan sonra yine 2 tane zincir çekerek, pardon 3 galiba, şöyle hemen alttaki ters V'nin tepesine bir tane fıstık, hemen yanına aynı yere pardon bir tane daha fıstık. Bu şekilde V yaptık. 3 tane zincir çektik. Hemen yanındaki ters V'nin sivri yerinden, yani birleştirdiğimiz yerden şöyle bir tane daha fıstık yapıyoruz. 3 zincir çekerek aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Ve bu şekilde de aynı sayıyla bir sıramızı tamamlamış olacağız. Ve gördüğünüz gibi bu sıramızı da bitirdik. Bu artık son işlemimizde. Şöyle yine kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekerek ipimizi sabitliyoruz ve bu şekilde ipimizi kestik. Şimdi toplamda 32 tane arkadaşlar fıstığımız olmuş oldu. Bunların boşlukları da aynı şekilde 32 tane. Şimdi bu 32 tane fıstığın ve boşluğun her birisinin içerisinde bakın şöyle fıstık demeyelim, zincirler, yani aradaki boşlukların içerisinde farklı renkleri kullanabilirsiniz. Ben 8 tane rengi 4 defa kullandım. Siz isterseniz 2 renk kullanabilirsiniz, 3 renk kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi boşluğun bir tanesinin içerisinden şöyle bir fıstık yaptım. Bu şekilde. Sonrasında tekrardan ilmeğimi uzatarak aynı fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Dediğim gibi bazılarında 3, bazılarında 4'lü fıstık olarak uyguladım burayı. Siz ipiniz aynıysa, aynı markaysa ona göre hani belli aynı olan sayılarda uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle üst üste fıstıklar yapacağız. Ve şimdi 4 tane daha yaparak 8 fıstığa tamamlayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane fıstık yaptım. Ve sonra şöyle bir tane daha zincir çekerek ipimi kesiyorum.
Ve bu şekilde dediğim gibi her zincirin üzerine böyle şeritler yapacağız. Şöyle ekranımızda tam düzeltelim. Bunu kamera arkasında yaptım sanıyordum ama önünüzde yapmışım. Hatta fıstığı buraya sabitlediğimi gösterememişim. Kusuruma bakmayın. Ama biraz önce görmüşsünüzdür. Şöyle fıstığımı sabitledim. Rengimi sabitledim. Sonra üzerine fıstığımı uyguladım. Aynı işlemi yapıyoruz. Onun için hani takılmayın o kesik olan, kesilmiş olan yere. Bu şekilde 8 tane üst üste buradaki gibi fıstıklarımızı yapalım. Ve bu şekilde uyguladım. Ve fıstıklarınızın aynı şekilde aynı boyda olmasına dikkat edin arkadaşlar. Tamamen şöyle bakın. Şu boşluklara şöyle her zincirin üzerine yaparak bu şekilde bir hal, bir görüntü olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi söylemiştim zaten, ben 8 rengi 4 defa kullandım. Siz 4 renk kullanıp 8 defa kullanabilirsiniz. Veya 2 renk kullanabilirsiniz. Şimdi bu fıstıklarımızı, şerit fıstıklarımızı nasıl birleştireceğiz? Çok kolay ama daire şekli olacağı için hani sayı olaraktan söylememiz gerekiyor. Şimdi herhangi bir fıstığın tam dibinden şöyle ipimi sabitliyorum öncelikle. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Başlangıcı farklı. 5 tane zincir çekip hemen fıstığın birleştirme yerine şöyle sabitliyorum. Yani sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 tane zincir çekerek hemen yine iki fıstık arasına sabitliyorum. Ve şimdi 6 tane fıstık zincir çekiyorum ve hemen fıstığın kenarına sabitliyorum. Tekraren 6 tane zincir çekiyorum ve hemen fıstığımı sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Sabitliyorum. Yine 6 zincir çekiyorum. Hemen fıstığı kenarından sabitliyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu iki tanesini 5, şu 4 tanesine 6 tane zincir çektim. Şimdi son iki tanesine 7 tane zincir çekeceğim. Ve bu şekilde sabitliyorum.
Tekrar 7 tane zincir çekiyorum. Hemen tepeye şu ipimi de şöyle gizleyerek sabitliyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekerek aynı yere şöyle sık iğne yapıyorum. Yani bir çentik mi derler, çentik mi derler, bundan pıtırcık mı derler, artık ne derseniz bu şekilde küçük kabarcıklar, çıtırcıklar, pıtırcıklar bu şekilde 3 tane yaptım. Sonra yine aynı şekilde arkadaşlar ilk şeridimiz dediğim gibi farklıydı. Yine 7 tane zincir çekerek hemen bu sefer karşı tarafından, yani yan tarafından yine sık iğne yaparaktan sabitliyorum. Yine 7 tane zincir çekiyorum. Son 2 tanesine 7 tane zincir arkadaşlar. Sonra 4 tanesine 6 tane zincir. Bu şekilde 6 zincir kenarından sabitliyoruz. 6 zincir sabitliyoruz. 6 zincir ve sabitliyoruz. 4 tane 6 zincir çekmiş olduk. Bu şekilde. Sonra şu iki tanesine de 5 tane. Yine son olarak başladığımız yere şöyle hemen diğer tarafına sık iğne yaparak sabitliyoruz. Sonra diğer fıstığın boşluğuna geçiyoruz. Buraya da bir sık iğne yaptıktan sonra artık buradan sonraki işlemimiz hep aynı şekilde ilerleyecek. İlk sıramız dediğim gibi farklıydı, ilk şeridimiz. Şimdi iki tane zincir çektikten sonra hemen biraz önceki yaptığım 5 zincirin ortasından sık iğne yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bu sefer mavi şeridimin şu fıstık birleştirme yerine arasına sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve hemen bir önceki yaptığım 5 zincirin ortasına sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Mavi şeridimin hemen birleştirme yerine sabitledim ve bu şekilde bir görüntüm oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 6 zincir çektiğimiz yerlere de 3'er zincir çekerek bu şekilde birleştirme işlemi yapıyorum. Yani ilk iki tanesi 2, 4 tanesi 3 zincir şeklinde devam edecek.
Bakın fıstığın, yani şeridin arka tarafından sık iğne yapıyorum. Sonra bu tarafa çeviriyorum. 3 zincir, fıstığın arka tarafından tam zincirin ortasından, zincirin içerisinde değil arkadaşlar, zincirin ortasına gelen yere denk geliyor zaten. Şöyle 4 tane olacak. Son 2 tane kalana kadar 3 zincirle devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır lif modeli size göstermiyorum. Ama eğer hani videolarımı faydalı buluyorsanız, lif modeli yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere daha faydalı olmak isterim her zaman için. Şimdi son 2 tanesini arkadaşlar 4 tane zincir çekiyorum. 7 olduğu için 7 tane zincir çektiğimiz için ve buraların hani dairenin tam kenar kısmı olduğu için biraz daha geniş olması gerekiyor. Onun için buralarda 4 tane zincir çekiyoruz ve bu şekilde birleştirdik. En altta 2 zincir, 4 tanesinde 3 zincir, son 2 tanesinde 4 zincir. Ortalarında pardon 3 zincir dedim, yanlış söylemedim mi inşallah. Şimdi yine şöyle çıtır çıtırcıklar pıtırcıklar yapıyoruz. Böyle çintik atıyoruz. Yani 4 tane zincir çekerek sık iğneyle aynı yere sabitliyoruz. Şimdi aşağı inerken değişen bir şey yok arkadaşlar. Buralar her zaman için aynı. Burada zaten hani birleştireceğimiz herhangi bir yer olmadığı için yine 7 tane zincir çekiyorum. Hemen fıstığın kenarındaki yere, yani şeridin diğer tarafından sık iğne yapıyorum. Şimdi yine 7 tane zincir çektim. 2 tane 7 zincir çekerek indirdim aşağıya ipimi. Sonrasında 6 tane zincir çekiyorum. Tekrar 6 zincir aşağıya indiriyorum. 5 oldu galiba. 6 yaptık. Tamamen zincirlerden oluşuyor arkadaşlar. Yapımı çok zevkli, çok kolay. Ama yaparken arkadaşlar ben açıkçası orta kısmını biraz değiştirmek istedim. Model çok hoşuma gitti ama biraz hani farklı olsun. Birebir arkadaşın yaptığının aynısı olmasın diye. Bu arada son iki tanesine 5 tane zincir çekiyorum.
Onun için değiştirmek istedim. Denedim. Yapan arkadaş denemiş halbuki ama ben de denemek istedim değişik bir şekilde. Ama birebir uygulamanızı tavsiye ederim. Çünkü model bu şekilde tasarlandığı için sayısı değişebiliyor. Yani büzüşebiliyor. Her ne kadar hani birebir aynı sayıda olsa bile yani büzüşüyor. Kötü bir görüntü oluyor ama bu şekilde sayılarına dikkat ederek yaptığınız zaman gayet kolay bir şekilde, yani hani derler ya cuk oturdu diye, yani bu tamamen oturmuş, daha önceden denenmiş, tasarlanmış, sizler için hazırlanmış arkadaşlar. Onun için birebir aynısını yapmaya dikkat ediniz lütfen. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı biraz daha hızlı göstereceğim. Umarım anlamışsınızdır. Zaten hani detaylı bir şekilde de söyledim. İlk iki tanesine 2 zincir, 4 tanesine 3 zincir, son iki tanesine 4 zincir yaparak devam ediyoruz. Sonrasında da kenardakileri yine 7 zincir, 4 zincir olarak en alttakileri de 5 zincir, 7 zincir, 6 zincir, 5 zincir olarak aşağıya kadar indiriyoruz. Şu iki tanesi 5 tane olacak. Umarım anlatabilmişimdir. Ve bu şekilde ben tamamen bitirdim. Yani fıstıklardan çok şu beyaz iplerle çevirmek oyaladı beni diyebilirim. Ama oturduğunuz zaman hani birkaç saatte, böyle bir günde hemen hemen işiniz varsa bitirebileceğiniz bir model. Şimdi son birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi burası normalde aşağı inerken 7, 7, 2 tane 7, 4 tane 6, sonra 2 tane 5 olarak devam etmiştik. Ama şimdi son olarak buraları birleştirmem gerekiyor. Hemen 4 zincir çektikten sonra karşıdaki şeridimin kenarından birleştiriyorum. Ve yine 4 tane zincir çektim. Bu taraftaki şeridimi birleştirdim. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Şeridime tam zincirin ortasına birleştiriyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Ve sık iğne ile birleştiriyorum zincirimi. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. 4 tanesini 6 zincir yapmıştık. Bunu yarım yarım yapınca 3 3 birleştirme yapacağız. Yani aslında sağ tarafında diyelim, şeridin sağ tarafında yaptığımız işlemin aynısını bu sol tarafında ve son kısımda bu şekilde uygulayacağız. Yani tamamen aynı işlem.
Ve son olarak iki tane şeridimiz kalmıştı. Bunları da iki tane zincir yapıyoruz ve şöyle birleştiriyoruz. Son fıstığımız iki zincir, son birleştirme, yine iki zincir ve son şeridimizin dibine sabitledik. Hani devam edeceği için, yani diğerleriyle aynı olması için bu zincirimizde diğer şeridin olduğu yere şöyle sık iğne yaparak sabitliyoruz. Bu model ayrıyeten arkadaşlar artan iplerinizi değerlendirmek için çok güzel bir model. Ben öyle yaptım. Yani artan, elimde kalan küçük ipleri bu şekilde değerlendirdim. Ve böyle de son birleştirme işleminde yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Tasarlayan arkadaşın ellerine sağlık. Ben çok beğendim. Sizlere de paylaşmak istedim.